Ses kontrol. Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle birlikte bir nostalji yapacağız ve iftara kadar Aykut Elmas Vine'ları izleyeceğiz. Oldlar hatırlar, eskiden böyle her Ramazan Aykut Elmas Vine kolajları çıkardı, onları izlerdik, çok eğlenceli olurdu iftara kadar. Ve şu anda saat tam beş arkadaşlar, iftara biraz az kaldı ve bu video çektikten bir saat sonra hemen izleyeceksiniz. Bu hep karışıyor ya. Neyse böyle takayım, bir şey olmaz. Aga be, Aykut Elmas. İftara kadar ki böyle eğlenceli vakit geçirmenin güzel sebeplerinden birisiydi ya Aykut Elmas önceden. Aga be. Başlayalım, Aykut Elmas Ramazan Vine'ları kolajını izleyeceğiz. Aga! Babaanne. <laughs> Süperdi ya. Bunu izlerken duygulananlar.
Baba düşündüm ve karar verdim. Ben e, oruç tutmayacağım.
Seni anlıyorum evlat. Ee, eğer tutmak istemiyorsan tutma.
Godfather.
Seni buna kimse zorlayamaz.
Ama dayak gelecek birazdan.
Kendi kararın. Ben de bir şey diyemem. Nasıl istersen öyle yap.
Teşekkürler baba, anlayışın için. Çok sağ ol.
Dayak atacak şimdi değil mi? Ne oluyor lan burada?
Aa, ya baba eyvallah Allah'ım ya.
<laughs>
Ya baba modemi niye söktün ya?
Evet evlat, modem bende. Çünkü biz oruç tutarken senin keyif sürmen benim zoruma gidecekti. Ama e, sana reddedemeyeceğim bir teklif yapacağım.
Oruç tutarsan açarım.
Eğer yarın oruç tutarsan modemi sana geri verebilirim.
Evet, iki bin on sekizin sen niye oruç tutmuyorsun lan kavgasını ilk çıkaran şehir Kütahya oldu ve şampiyon yanımızda, buyurun.
Klasik Türk iş baba.
Yani öncelikle şaşkınız tabii, biz ikinci olduk fakat Yozgat doping yapmış. Yani döven kişi oruç değilmiş. O yüzden birinciliği bize verdiler.
O Konya
Tabii memleketi böyle temsil etmek ve bu ödülü oraya götürmek bizim için bir onur.
Omzunda şampiyonluk kemerini görüyorum bu arada. Evet. Peki bu sürece nasıl hazırlandın?
dayak kemeri.
Yani özellikle geçen sene dakika farkından dolayı Konya'ya kaybetmiş olmak bizi daha da şevklendirdi. Açıkçası bu sene yöre esnafıyla beraber daha fazla adam tartaklayarak bu seneye daha dolu hazırlandık.
Abi.
Evet tabii ben iki bin on üç Ramazan'ında bir arkadaşı omirliğine balyozla vurarak felç bırakmıştım.
Zorlama yok kardeşim.
Tabii altı ay içeride yattım. Bir sakatlık dönemi oldu.
Peki son olarak söylemek istediğin bir şey var mı?
Olsun be.
Teşekkür.
Antrenman bunları.
Evet, özellikle bize bu süreçte yardımcı olan Marangoz Muammer abiye ve e, Kişiroğlu e, Züccaciyeli'nin sahibi İsmet abiye çok teşekkür ederim.
Odun yaptı diye mi la? Abi çoğunu hatırlamıyorum, böyle ilk kez izliyorum gibi oluyor. Çok eğlenceli ya.
Hocam Kepler on b gezegeninden bir konumuzun sorusu var.
Eskiden çok güzeldi her şey.
Solucan deliğinden geçersek seferi sayılır mıyız diye soruyor.
Uzaylı soru soruyor.
Kapat ya. Yıl olmuş üç bin bilmem kaç, hala salak salak soru. Oğlum uçma şu evde Allah aşkına ya. Gel otur hadi, okunacak ezan.
Baba biz aydan top atışını izleyeceğiz.
İyi tamam hadi gidin üf. Hanım nerede kaldı Cevdet?
Efsane ya.
Okundu okunacak ezan ya. Yetiştim enişte, yetiştim. Nasılsın, iyisin?
Işınlanarak geldi adam.
Okundu hadi okundu. Erik yemekleri koy yavrum.
Temizlik sopasının ucuna bağlamış ya abi ya.
Oo hanım kuzu tandır yapmış hadi biz.
Doydun mu reis? Hurmanın da hapı, hurma hapı lazım.
Çok yedim ya. Yenge eline sağlık, şahane olmuş. Enişte bir uzay boşluğuna çıkalım mı? Ben bir zehirleneyim, evi kokutmayalım hem.
O ne haber lan sıçılmış kişi, ne yapıyorsun? Oruç tutuyor mu lan sen?
Aga Tayfun Yılmaz da.
Bak boşuna oruç falan tutup kendini acı bırakma. Sıçılmış kişi olduğun için sana farz değil oruç. Eh. Zaten otuz kilo falansın. Ölüp kalacaksın ama. <laughs> Ulan niye beni rahat bırakmıyorsun sarı pipi? Lan. Asıl senin gibi sarı pipilere farz değil oruç. Sikik. Özgüven yapmış sokuk.
Beddua büyüsü yapacak ya.
Allah bey çok sıcak. Dilim damağım kurudu. Acıkmadım da acayip sıcak susadım. Ee kolay değil oruç tutmak.
Nem var nem.
Baba acayip sıcak, ben dayanamıyorum. Vallahi acayip susadım. İşte böyle güzel.
<laughs> Mutlu olan baba.
Ben tutmayacağım baba, su içeceğim. Saçmalama. Benim oğlum asla orucunu bozmaz. Benim hanımım asla sıcaktan bayılmaz. Zor. Bunun ben de farkındayım. Ama tarih bugünü yazacak. Tarih nasıl sabrettiğimizi yazacak.
Aileyi motive eden baba figürü.
Hazırlanın ev halkı. En güzel kıyafetlerinizi giyin. Çünkü bu akşam iftarı Konyalı Mehmet Usta'da yapacağız. Oley be! Yalnız iki lahmacundan fazlasını söylemek yok he. Hadi okundu, başlayın buyurun. Ramazan'ın başından beri her orucu bir damacana suyla açan çocuk bugün karpuzla başlıyor.
Aha.
Bugün zaten mutfağa üç kez gizli gizli girip çıkmasından şüphelenmiştim ama günahını almayayım dedim.
Oruç tutmadı mı diye şüpheleniyorlar. Hmm.
Normalde iftardan bir saat önce uyanan çocuk bugün dışarı çıktı. Üstelik bana söylememesi için annesini uyarmış ve harçlık istemiş.
Bu şerefsiz oruç tutmuyor mu lan? Ha?
Yalan. Sofrada herkesin içinde çatalı fırlat. Yaralanma ihtimali yüzde elli. Akılda kalıcılık yüzde yüz. Yalan etkisi geçici olarak kırıldı.
Sherlock Holmes.
Eşek herif. Ne oldu baba? Sen niye oruçluyum diye yalan söylüyorsun? Nereden anladın? Kalk lan sofradan.
Babalar anlar.
Bunlar ilk anda yapılacak şeyler.
Allah'ım daha dört saat var ya.
Çocukla ilgili yapılması gereken, ilk anda yapılması gereken şeyler. Bu arada bir soru.
Aga.
Aykut merhaba. Tanıyamadım ama. Ben niyetliyim, bir şey almayacağım, sağ ol. Beni tanımaman normal Aykut. Çünkü şu anda rüyadasın.
İftardan önce uyuyakalma olayı.
Ve ben senin bilinçaltının...
Yemeği kaçırırsın ve soğuk yemek yemek zorunda kalırsın. Aga.
Sağ ol. Beni tanımaman normal Aykut. Çünkü şu anda rüyadasın. Ve ben senin bilinçaltının bir yansımasıyım. Üstündeki tişörte bak, elindeki kitap, bu kafe. Buraya nasıl geldin? İşte rüyalar böyledir. Asla nerede başladığını bilemezsin. Ve en güzeli de burada geçireceğin bir dakika normal hayatta bir saate eşit. Harbi mi? Gerçekten. E iyi dört beş dakika takılayım o zaman ben burada. Ya daha nasıl açayım? Atamıyorsun sen zaten gol. <laughs> Tamam atıyorum hadi. Hadi bende. Sıra bende hadi.
Rüyalarıma giren
Ses ne? Ne oluyor?
amcayla benim şeyim.
Ne oluyor lan? Oğlum hadi kalk. Oğlum hadi ezan okunuyor, kalk, iftar vakti. Tamam geliyorum anne.
Aga, Inception göndermesi.
Oğlum hadi bak, yarım saat kalmış iftara. Pide al gel.
Wow, o kadar eski mi bu Vine'lar?
Anne yapma, gönderme beni o kalabalığa.
Hadi çabuk çabuk.
Orada gençler aranızda bu Ramazan pide kuyruğuna yazanlar yoruma pide kuyruğundaydım ya. Merak ettim bakalım kimler pide kuyruğuna. Eskisi kadar pide kuyruğu var mı bilmiyorum ama ben çocukken giriyordum. Ama her dakika da öyle çok olmuyor. Böyle bin dokuz yüz onlarda falan.
Ben çıkıyorum anne.
Dedemin anlattığına göre çok
O silahı ne yapacaksın oğlum?
Belli olmaz anne.
fazla kuyruk varmış.
Dursun yanımda. Olur da biri bizim yumurtalıyı kapmaya çalışırsa bedelini ödemek zorunda kalır.
Bu arada yaşanıyor öyle şeyler ya.
Üstünde çok emeğimiz var. Hakkınızı helal edin. Olur da gelemezsem dünden kalan pideleri ısıtıp yersiniz.
Böyle gıcık bir teyze olur, böyle gelir böyle önden girer kaynak yapar. Kimse de bir şey demez yaşlı diye. Yaşandı bunlar. Bak hep uykulu. Aga.
Anne acayip acıktım ya.
Uykuya oruç tutturmamak lazım.
İftara ne kadar var?
Yavrum sabret, üç saat kaldı.
Allah.
Ne lan?
Evin büyük oğlu Aykut gizli gizli su içerek orucunu bozmuş ve diskalifiye olmuştur. Orucunu tutmaya devam edenlere Allah
Adam Squid Game'i on yıl önce bulmuş ya.
sabır versin.
Sana Allah'tan baban uyuyor da duymadı anonsu.
Lan it, orucunu mu bozdun?
Yine internet yok.
Bak oğlum kaç yaşına geldin artık, oruç tut tamam. Hem oruç insana sabretmeyi öğretir. Hadi bak hadi ezan da okundu, niyet et yat.
Müşterilerimiz. Evet. Çok lezzetli oluyor. İçindeki pilav da çok güzel. E, kızartma içli köftemiz var.
Agresiflikten ölecek şimdi baba, değil mi? Oruç bende sinir yapıyor diyorum.
Pilavın yanına fasulye de mi yapsam? Ya da yok, turşu çıkartırım ben. Hem güllaç da var. Gerek yok zaten. Cacık mı yapsam? Cacık da güzel olur.
Baba daha iftara ne kadar var, acayip susadım ben ya.
Oğluna patlayacak tabi.
Ne bileyim lan ben ne kadar var? Oh, ben doydum.
Aga bu oğulların çektiği nedir be?
Size afiyet olsun. Ya yesene şunlardan oğlum. Annen yapmış o kadar, sen genç adamsın ye. Baba vallahi çok yedim, yeter.
Oğlum hiçbir şey yemedin, yesene şunlardan.
Anne fullledim, bitti kapasite, doldum ya.
Büyüklere karşı gelinmez öyle. Sen ne saygısız olmuşsun ya. Hadi ye.
Babaanne vallahi zorlama, yiyeyim.
Genç adamsın sen oğlum, hadi ye şunlardan.
Ya enerjiye
Babaannelerin çocuklarının ve torunlarının midesinde kara delik var sanma olayı.
ihtiyacın olur senin, genç adamsın, ye hadi şunları. Merhaba. Aydın amca, Aykut evde mi? Gel Mustafa gel, otur yavrum. Merhaba teyze.
Ne komşu çocuğu mu?
Aykut öldü. Ne ölmesi, daha dün beraberdik. Doktorlar söyledi. Kolesteroldenmiş. Aydın amca yirmi beş yaşında çocuk nasıl ölsün kolesterolden?
<laughs> Dayarsan karnıyarı.
Dur oğlum ben sana helvasından koyayım Aykut'un yemeğini. Yok Aysel teyze ben yemeyeyim, sağ ol. Ya genç adamsın sen, ne olacak, koy yanım ye.
Ya yiyin oğlum, siz gençsiniz, yiyin.
Allah'ım daha sekiz saat var iftara, yapacak hiçbir şey yok.
Z kuşağı öldürme timi.
Allah'tan kafa topu var da bari vakit geçirebiliyoruz böyle ya.
O reis. Reklam.
Lan.
Öz influencer'ım ya.
Ya evde vakit geçmiyor, ben çıkıyorum, hadi iftarda görüşürüz. Hadi geç kalma bakalım ha akşam iftara. Telefonunu...
<laughs>
Hayırdır? Şey oğlum bunda... Ya aman söylüyorum artık.
Yeah.
Oğlum biz ateistiz.
<laughs>
Siz yıllardır ateist miydiniz? Yok yıllardır değil. Ramazan yazlara denk gelince sıcaktan tutulmuyor oruç. Ateist
Türkiye'nin yemin ediyorum var ya yüzde elli altı buçuğu.
oluyoruz. Kışın devam ama normal.
Ya baba ne diyorsun sen Allah aşkına? Babaanne sen de mi?
Tövbe de ben ateist değilim, ben deist. Yani bir yaratıcı var ama yani kafam biraz karışık hani.
<laughs>
Kafan karışık ha? Oğuz sen?
Abi ben zaten çocuk orucu tutuyorum öğlene kadar.
Lan ne çocuk orucu? yirmi üç yaşındasın oğlum sen.
Olsun. Demek ki içimdeki çocuğu hala öldürmemişim değil mi baba?
Şaka değil mi? Yok. Yememişsin.
Ya yedik.
<laughs> Yok şaka değil.
Rüya mı görüyor?
Gel boz.
Şaka değil vallahi şaka değil, bak bana beni çıldırtma.
Gel boz boz gel.
Rüya.
Babaanne sana şaka yaptık da babaanne.
Ne oluyor oğlum, ne bağırıyorsun?
Oh. İftara kadar vakit geçmiyor baba, ben çıkıyorum, salak salak rüyalar görüyorum.
Evladım tutma yaramıyorsa.
<laughs> Bende şeker var yavrum.
Hanım bu ev niye ısınmıyor ya?
Bunlar ne?
Of bu çok eski.
Ha petekleri astım da çamaşırlar çabuk kurusun diye.
İyi de biz donuyoruz.
Oğlum çok mantıklı lan.
Anne neden bu ıslak çamaşırı laptopun altına koydun ya?
E, laptopun çok ısınıyor ya oğlum, altına koydum kurusun diye ben de. Hadi sofra hazır hadi.
Eline sağlık hanım. Oğlum annen nerede? Şimdi buradaydı baba. Şefika! Anne!
Şefika!
Ne oluyor lan?
Oğlum niye bağırıp duruyorsunuz? Komşuya gidip geldim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Çok anlamadım. Aga!
Ha kandırdım.
Old kafalar. Of çok güzel ya. Keşke o yıllara dönsek. Keşke o yıllardaki YouTuber'lar olsa. Keşke tekrar disler çıksa. Keşke Enes Batur oyun çekse. Keşke Vine tekrar geri gelse. Rayman YouNow yayını açsa. Aga şu an bu dediklerimi hatırlayanlar zamanında izleyerek o tayfa varsa şu an seyirci arasında eminim böyle tüyleri diken diken oldu. Bir altı yedi yıl önce çok eğlenceliydi, her şey çok güzeldi ya. Aga.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ha kandırdım.
İçmedim ki.
Yuttun salak, bozuldu bozuldu.
Ben şu tabağı alttaki öğrencilere götüreyim. Yazık kokmuştur canları.
Ulan bir kere şöyle komşum olmadı lan. Kaç yıldır tek yaşıyorum. Bir kere dört kez ev değiştirdim. Bir tane komşu olan bu genç adam yaşıyor. Bir şey getireyim demedi. Puh! Komşuluk. Şu komşuları bir kere denk gelmedim. Evde Burger King yemekten, fast food yemekten ciğerimiz soldu. Bir komşu da sarma getirmedi. Puh! Neyse temiz yaptık.
Buyurun yavrum buyurun hadi. Arkadaşlarına yersiniz. Tabağı boşaltıver.
<laughs>
Yok yok teyze, onlar yemez. Tabak kalsın. Çok sağ ol.
Yemin ediyorum böyle yerim ha.
Çok teşekkür ederim.
Yeter artık, bozuyorum ben bu orucu. İlahi Gülsüm, utanmıyor musun orucunu bozmaya? Dayanamıyorum kızım, anlasana. Sen şimdi görürsün yerinizi.
Görüşürüz Yellos. Aysel miydi bu sarışın ismi?
Bol. Pınar okulunda içsene, iç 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 iç.
<laughs>
Orucu bozdu, orucu bozdu.
Abi prime kafalar ya. Çok güzel günlerdi ya.
Sevimcim eline sağlık. Yemek çok güzel olmuş. Afiyet olsun Ercüment.
Bu ne lan? Seküler baba mı?
Ee, ben bir mutfaktan su getirip geleyim. E Aykut, günün nasıl geçti bakalım? Var mı kız arkadaşın falan?
İzmirli baba mı ne bu?
İyi adam rolü oynamayı bırak.
Niye moderne geçti?
Annemle evlenmiş olman seni bu ailenin bir parçası yapmaz.
What?
Sen benim babam değilsin. Ve asla olmayacaksın.
Üvey baba mı?
Sana asla baba demeyeceğim. Bunu aklından çıkartma, sen benim babam değilsin. Tamam mı? Ercüment, Aykut'a aldığın hediye arabayı söyledin mi? Sen niye bana öyle uzak duruyorsun ki? Biz aileyiz ya. Ya öyle soğuk olma, ben senin oğlunum. Bak ben sana niye baba demem çünkü ben ötekine de baba dedim. Benim için bir bok yapmadı.
<laughs> Yalaka velet.
Ben şimdi aynı kefeye nasıl koyup sana baba derim ya? Sen babam değilsin bile.
Var böyle tipler biliyor musun?
Sen canımsın ya. Ben onun ta... Gel arabayla gezelim gel.
<laughs>
Araba almış bana ya.
Efsane ya.
Ya Jambon.
Efendim?
Bu niye böyle salak salak bakıp hiçbir şey almadan geri gidiyor?
Gece üçte uyanınca ben.
Valla bilmem ki. Belki de süt adam olmuş mu diye bakıyorsun. <laughs>
Yeter artık, benimle uğraşmayı bırakın. İç
Tuz biber stand-up'a katılıyor galiba. Salam süper uy. <laughs>
de kurtulsam sizden artık ya.
Ya sen de çok çabuk bozuluyorsun be. <laughs>
Oğlum ciddi bir şey soruyorum ya.
Tamam tamam. Vallahi bilirse Reçel abi bilir. Reçel abi.
Reçel abi.
Ne, ne? Bana bir şey sormayın. Ben bir şey bilmiyorum. Tamam Reçel abi takılsan sormadık. Oğlum adam sekiz yıldır burada kafayı sıyırdı o. Bir şey sormayın ona.
Bir de bozulmuyor ya reçel.
Bir dakika bir dakika. Zombi şehrini de açıyor.
<laughs>
Aa, ye bizi. Bizi ye artık.
Bu arada bozuluyor ya. Yalan.
Yazık şu kurban etlerine. Bari dağıt ya.
Hiçbir şey.
Boş boş duruyorlar.
Hiçbir şey bir yıl gitmiyor.
Bak gene kapatıyor. Oğlum derdin ne senin? Bak akıtacağım suyumu üstüne sonunda ha.
<laughs>
Bir şey rica edebilir miyim? Hayatım bir saniye. Sen bugün iki tane cheesecake yedin. Dün bir tane tiramisu gömdün. Biz geçen ay yirmi üçünde tartıştık. yedi oradan. O ay otuz çekiyordu. Bugün ayın yirmi dördü.
Aa, periyot hesabı.
yirmi dört yedi daha otuz bir eder. O mevsimsel geçiş falan. üç gün gecikmem var. Sen şu anda en volkanik dönemindesin.
Kaç?
O yüzden sen hiçbir şey söylemeden önce ben bir modumu değiştireyim.
Sen kaç? <laughs> Köle modu.
Emrin?
Alt tarafı çilekli bir dondurma rica edecektim. Abartma bu kadar.
Yaparım.
Hmm, abart abart. Senin gibi bir kalas ne anlasın ki halimden benim. Abart sen abart iyice.
Oduncu.
Ay, bununla bitti efsane. T R kızlarının yüzde yüz altmış sekizi ektedir abi. Çok güzel ya. Uf, keşke hiç bitmeseydi. Aa, bundan bir daha çekmek istiyorum. Çok eğlenceli. O günler geri gelsin lan. YouTube YouTube izleyicisi, YouTube'u geri döndürün. Eski YouTube'u geri döndürün. O eski YouTuber'ları siz çıkarttınız. Siz geri getirin. Gaza geldim ya. Eskiden her şey çok güzeldi. Aga be, o dönemlerden kalan nadir YouTuber'lardan birinin bu videoya tepki çekmesi ikonik oldu birazcık. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Belki bundan bir tane daha çekerim, bilmiyorum. Aykut abimiz telif veya ihtar atmazsa, inşallah atmaz, bilmiyorum atar mı ama atmazsa bir tane daha çekerim. Hoşunuza gittiyse. Ben acayip bayağıdır böyle bir video izlerken eğlenmiyordum. Sırf Ramazan geldiğinden beri karşıma bu videolar çıktığı halde izlemedim ki tepki videosu çekeyim, böyle güzel samimi birlikte tepki verelim diye. Ah! Şimdiden sizlere de hayırlı iftarlar diliyorum. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Ramazanınız hayırlı olsun. Kendinize çok çok iyi bakın her zaman dediğim gibi. Gülmeyi asla unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.